Çok sıcakmış lan. Tam tahmin ettiğim gibi değilmiş ha. Vallahi. Bu Safiye ile Bülent Ersoy var ya burada erir erir. Banu Alkan zaten hiç dışarı çıkarmayız. Water? Yok mu water? Water?
Says there.
Hamam suyu gibi lan bu. Bakayım.
It's chill.
Oo, bak buna bak. Ya hamam suyu.
Oh, it's chill.
Bu duş. Helal. Ulan helal etmedin mi bunu oğlum?
It's not chill.
Ulan burnumdan geldi. Şerefsiz burnumdan geldi ya. Vallahi buranın yerel kıyafetlerinden de almakta fayda var. Safiye'nin karşısına öyle çıkacağım zaten. Hintli gibi. İmza. Nizam.
Imtiaz.
İmtiyaz. Oğlum nizam desek de olur. Ne fark ediyor yani? İmtiyaz. İşte Hindi kıyafet o Hindi.
Hindi.
Nerede satılıyor? Allah benim canımı alır da İmtiyaz sen benden kurtulasın oğlum. Ben sana derdimi anlatana kadar var ya. Safiye! Mahmut. Safiye, woman, woman. Ulan woman da ben nasıl diyeyim woman? Bu. Bak böyle bu Safiye. Anladın? Safiye! Safiye'yi tanır mı? Safiye! Oğlum bundaki şoför kaçmışlar, kime sorar? Yok oğlum, Allah'ın kulu yok. Uyuyor, uyuyor lan. Uyuyor, uyuyor. Mahmut yani bu kadar taksi için onu mu buldun? Birader! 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 Lan ne yapıyorsun?
Sorry.
Sorry. It's taksi. It's Safiye.
Safiya.
Safiye. Biliyor musun? Yalan söylüyor hıyar, biliyorum diyorlar. He? Allah Allah.
Safiya Hospital.
He?
Safiya Hospital.
Safiye, Safiye.
Safiya.
He.
हाँ.
Benim hanım nerede Safiye?
हाँ.
Biliyor musun Safiye'yi? He? Nerede?
Kulaba, Kulaba.
He?
Kulaba. Address, address.
Adres?
Yeah.
Safiye.
Safiya.
He, Safiye adres. Safiye! Ulan o dolmuş da olabilir mi Safiye? O sever dolmuşa binmeyi biliyor musun? Para gitmesin diye.
Safiye Hanım, Banu Hanım söylüyorum. Burada dikkatli oluyoruz. Çantalarınızı kendinizden ayırmayın. Alışveriş yapmak isterseniz söyleyin.
Evet, istiyorum.
Ama yeme içme dışında şeylerden bahsediyorum.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam mı Safiye Hanım? Şurada ne yapıyor? Allah'ım.
Aa, bu ne?
Aa, şeker kamışı.
Oo.
Evet. What is this?
Aa, bu çok enteresan.
Ha, okay. Ha, soup, çorba yapıyormuş. Not.
Abi bakalım ona.
Thank.
Bir bakalım ya.
Dışarıdan bir şey yiyecek misiniz?
Yemeyeceğiz, yemeyeceğiz. Nasıl yapıyorlarmış acaba?
Can you show us how to do? Yes. One.
Oo.
Aa. Aa. Ay bunun suyu değil mi? Suyu çıkıyor.
Evet.
Aa. Ne enteresan.
Çıkarttı.
Aa. Aa, abi dur dur buradan göster. No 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 no. Taraftan göster. Dur. Aa. İçmem bu. Aa.
İçmeyeceksiniz değil mi?
Hayır.
Allah'ım.
Harika ama şahane. Ay içmek istiyorum. Aa içti bile. İçti bile. Ha çok güzel. Ay bunda kalori var mı?
Vardır tabii ki.
Kalori varmış. Ay yok ben kalori varmış. Şey, şişmanlarım içmem.
Thank you.
Ay çok thank you very much.
How much is that?
Ay ne olur ne olmaz. Aa bu da ne? Armut.
Thank you. Bye.
Armut mu bu?
Thank you.
Ha mango mango. Bak mango da gördüm. Çok güzel.
İstiyor musunuz?
Alacağım ya.
Ha tamam, okey.
Ama sonra alalım ağırlık ver.
Dönüşte mi? Ha tamam,
Dönüşte
Dönüşte alalım.
okey.
alalım. Mango ben de çok severim.
Dönüş. Evet geldik mango yemeden gidiyoruz.
Ay üzüm de güzel.
Ama şimdi sokaktan...
Ay.
Olmaz.
Evet, burası zaten yollar çok pis.
Marketten almak lazım değil mi?
Aynen aynen. Aynen aynen.
झांझ पखावज ताशे बाजे छलके
Banu.
Ha.
Ay dediler ki işte Hollywood starı geldi. Hollywood starı geldi diye bakıyorlar.
Hollywood'a geldi hayatım.
Ha şey Hollywood starı geldi.
Ama bu da bir gerçek. Banu Alkan Hollywood starıdır.
Hollywood. Ay evet onlar şaşırdı.
Ben Hollywood'da çok bulundum. Hiçbir şey farkları yok.
Allah insanı gördüğünden geri bırakmasın.
Amin inşallah.
Amin. Hollywood'dan indirmesin. <laughs>
Ya bak bir dakika Hindistan'dayız ha.
Tabii da öyle vurma ya kız.
Ay pardon özür dilerim.
Ya lütfen biraz first lady ol ya.
Aa, ben lady'yim zaten.
Çok yalvardım bir zaman. Ah dinlemedin sen beni. Gururumla oynadın. Artık affetmem seni. La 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 lam. Ri ra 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 ram. Neyse bugün biraz daha sesim iyi çıkıyor.
Bak bak burada ayakkabılar varmış.
Aa, burada havalı ayakkabılar var evet,
İyileşiyorum.
Bak bak dur.
terlikler. Şu.
İyileşiyorum, Allah'ıma şükürler olsun.
Hi.
Ama
Banu Hanım.
Efendim?
Birbirimizden ayrılmayalım lütfen.
Tamam.
gene kendini kaybetti.
Hah.
Evet.
Gene kaybetti.
Şunlara baksanıza.
Evet.
Dünya güzeli.
Ay çok güzeller.
Çok güzeller.
Aa.
Evet.
Bunu alıyorum. Bu bana olur çünkü.
Aha alalım. Aha alalım.
Ha. 300? It's too much.
300 fix.
What do you mean import?
Aha.
Fix rate, no bargain.
Okay, thank you.
Anam.
Bak Safiye tam terlik güzel ha.
Hadi bye. No, no, thank you. No, I give you only 100.
Aa,
200.
Sorry, it's okay.
150.
No, no, I can find it.
aa, bu da bunlar da bizi
No.
ayol bunlar da bizi kazıklayacaklar geldin. Aa, dur.
Yok artık.
Ay burada da varmış.
Yanımızda böyle bir şeyle gezersek tabii ki.
Aa.
Sizin yüzünüzden fiyatlar artıyor.
Aa.
Evet.
Kazıklarlar bize.
Ben Hint tarzı yürüyorum hayatım.
Hintlerin dibi düştü Banu sana.
Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.